Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Güneş, yükselen Ay Burcu Aslan olan değerli ne diyeyim? İzleyenler diyeyim. <laughs> Takipçilerim diyeyim. Yani bana biraz saçma geliyor o laf da. Can kuşlar diyeyim ben size. Evet. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. 25-31 Ekim haftasında enerjiler hangi yönde akacak, hangi yönde gelecek, gidecek bir bakalım. Çünkü Allah'ın izniyle Ekim ayını da inşallah bitirdik. Kasım ayına gireceğiz bir sonraki hafta. Artık gezegenlerin retro hareketleri bitti. Enerjiler biraz daha sanki saldı değil mi? En azından zaman akmaya başladı gibi. O açıdan güzel bir etki var. Şimdi fakat zor bir dolunay yaşadık, deneyimledik. Koç dolunayı. Ve şu anda da zaten gökyüzünde Mars-Plüton karesi devrede. Zor bir açı. Ama bundan sonra bir şeylerin daha fazla hız kazanacağını ben hem hissediyorum hem astrolojik verilerde de görüyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzde Kasım'da bir tutulmalar var. Yani şöyle, nasıl yaşadıysanız, yani gökyüzünde ne varsa aşağıda da o vardır arkadaşlar. Yani ne yaşadıysanız karşılığını alacağınız bir dönem olacak. Çünkü ben daha arpa ekip de buğday biçeni görmedim. O yüzden hepimiz ne ektiysek onu biçeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım gökyüzü bize ne gibi mesajlar verecek. Aslanlarda sanki böyle asabi bir enerji var gibi hissettim ben. Biraz daha sanki gerginsiniz. Hızlı da olabilirsiniz. Telaş insana hata yaptırır arkadaşlar. Telaş gerçekten insana hata yaptırır. Eğer telaşlıysanız, hızla bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsanız bundan vazgeçin. Bu size yarar değil, zarar getirecektir. Şu an çünkü kartları kararken bile bu enerjiyi hissedebiliyorum. Kartları karıştırmamıza bile ayar olanlar varmış. Olmaya devam edin. Ya da tarot eğitimi alın. Bir de siz karıştırın da biz seyredelim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir enerjiyi açalım ve başlatalım. Evet. Ne dedim? Öfkeyle ve hırsla, telaşla bir şeyler yapıyorsunuz. Lütfen yapmayın. Yapmayın. Biraz daha sevgi enerjisine geçmeye çalışın. Büyük kararlarınızı sorgulayacağınız bir hafta olacak sevgili aslanlar. O kararları sorgulayacağınız bir hafta. İki kere aşıklar kartı verdi Güneş. Kartlar çok güzel esasında fakat şöyle yorumlayacağım ben sizin için. Sevgili aslanlar, aceleyle ve telaşla, düşünmeden, egoyla ve ateş enerjisiyle aldığınız bir takım kararlar varsa lütfen özellikle yavaşlayın. Bunu zaten kartları kararken de söylemiştim. Evet, lütfen yavaşlayın. Çünkü yavaşlamazsanız bir şeyleri ıskalayabilirsiniz. Yani birlikte hareket etmek zorundasınız. Eğer ıskalarsanız bakın bu halkadan biri düşer. Bu düşen kim olabilir? Yani ya siz olabilirsiniz, ya eşiniz olabilir, ya çocuğunuz olabilir, ya anneniz olabilir, ya babanız olabilir. Onun size güvenini boşa çıkartmayın ya da sizin duyduğunuz güveni boşa çıkmasın. Yani ama bunu hızla yapıyorsunuz. Yapmayın. Biraz sanki hızlı ve telaşlı bir durum var. Yapmayın. Lütfen korkarak ilerlemeyin. Yani bir takım kendi içinizde saklamaya çalıştığınız duyguları öfkeyle dışa vurmayın. Öfke ve telaş ve negatiflik bu hafta sizi zor duruma sokabilir sevgili aslanlar. İfade edemiyorsanız ben bu konuyu bilmiyorum, ifade etmek istemiyorum deyin ve bırakın. Yani illa bir şeyler yapmak, bir şeyler söylemek zorunda değilsiniz. Bunu yapmayın, bu handikapa girmeyin. Çünkü zarar verecektir. Anneyle ilgili bir takım konular olabilir. Azize çıktı çünkü. Anneyle ilgili bir takım Yaralayıcı konular olabilir sevgili aslan burçları. Eğer bu anne enerjisi değilse zaten eş olabilir. Eşinizi de yaralamamaya dikkat edin. Çünkü bu hafta sanki böyle dürtülerle, öfkeyle, hırsla kalkıp zararla oturabilme potansiyeli var gibi. O yüzden bunu yapmayın. Çünkü sistem yanınızda. İyileşmeniz için sistem yanınızda. Güneş kartı zaten Aslan Burcu'nun kartıdır. 2-3 kere verdi güneşi burada kartlarda görüyorum ben. Lütfen daha sakin olmaya çalışın. İki kere aşıklar kartı verdi. İlişkinizde bir eylemde bulunmak isteyebilirsiniz. Bu eylem sizi burada sonucu göreceğimi tahmin ediyorum ilişkiyle alakalı. İlişkiyle alakalı da eğer bir takım şeyleri aceleye getiriyorsanız, çok böyle dürtüsel davranıyorsanız orada da birazcık hız kesin. Çünkü fazla çalıştırmanızda bir blokaj yaratabilir ikinci çakrayı. İkinci çakra zaten cinsel konularla alakalıdır. Sizin cinselliğinizi gösterir. Bir blokaj oluşturabilirsiniz. Bu konuda lütfen daha yavaş, daha emin hareket edin kendinize ve çevrenizdekilere sevgili arkadaşlar. Ben hemen şurayı bir görmek istiyorum. Burada neler oluyor merak ediyorum çünkü. Maskenin arkası. Evet. Arkadaşlar yani hızlı hareket ettiğiniz için olanı görmüyorsunuz. Gerçekte ne olduğunu görmüyorsunuz. Bir maskeyle bakıyorsunuz duruma. Gerçekten görmediğiniz için de bu sizin ilişkilerinizi de etkileyecektir. Çünkü gerçekten aşka ve sevgiye gelmişsiniz. Sevgi dolu erkek kartı çıktı. Bu sevgi dolu bayan da olabilir. Enerji değişir çünkü. Sevgiyle, aşkla alakalı bir takım güzel gelişmeleri gerçeği görememekten dolayı lehinizde olan bir şeyi aleyhe çevirmeyin lütfen. Öfkenize dikkat edin. Kalp çakrası sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir dedi arkadaşlar. Bu hafta gerçekten sevgi enerjisinin çok artacağı, belki hatta kimilerinizin artık evlenmek isteyeceği, yani evlilik teklifi yapacağı, evlenmek isteyeceği, işte bir an evvel olsun, bir şeyler olsun diyeceği bir takım durumlar yaşanabilir. Lütfen bu konularda yavaşlayın, bir görün, bir anlayın. Adalet demiş, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol dedi. İşte birazcık böyle içe dönmek gerekiyor. O maskenin arkasını görmek gerekiyor. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır.
İkinci güneş kartı Rumi de verdi. Aslan Burcu'nun kartıdır. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi. Ve kılıçların ikilisi. Buyurun aynı kartlar arkadaşlar. Enerji aynı çünkü. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Arkadaşlar biriyle anlaşmanın bir yolunu bulmak zorundasınız. Muhtemelen bu anneniz ya da eşiniz. Bununla anlaşmanın bir yolunu bulmak zorundasınız sevgili aslanlar. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer dedi. Yani sonuçta her ikiniz de Allah'ın huzurundasınız. Allah her şeyi gören, gözeten, bilendir. Bu konuya bir dikkat edin arkadaşlar. Ne dedi burada? Bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol dedi. Çünkü çok öfkeyle davranıyorsunuz. Çünkü bilinçaltı konularda kıskançlık çalıştırdığınız bir konu. Çünkü o bütünlüğü ve senkronizasyonu sağlayamıyorsunuz. Bütün sistem yanınızda olmasına rağmen. Lütfen bu konuya dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın.